Arkadaki aracı tanıyor musunuz?
Yine mi sen ya? Yapıştı yakamı bırakmıyor. Şey tanımıyorum abicim, devam edelim biz.
Ne yapalım? Ya dursana.
Ya ne var ya, ne istiyorsun?
Ya bak çok önemli. Konuşmamız lazım. Durdurur musun şu taksiyi?
Durduramam.
İnat etme. Hadi. Önemli diyorum.
Of ya of. Abicim kusura bakma, müsait bir yerde sağa çekebilir misin?
Tabii ki.
Ya sen benim başıma bela mısın? Senin yüzünden işimden oldum. Az kalsın ölüyordum ya. Daha ne istiyorsun benden, ne?
Ya bak gerçekten üzgünüm. Ama senin de bana pek uğur getirdiğin söylenemez. Bar kavgasına hele de üstüme kusmanı unutma. Neyse. Ben otelle görüştüm. İşine tekrar başlayabilirsin.
Bunun için mi geldin peşimden?
Aslında bir şey daha var.
Ya ver çantamı.
İstersen bunu da yolda konuşalım.
Ya bırak. Ya bıraksana valizimi ya. Ya. Ya ya nereye gidiyorsun? Ya seninle hiçbir yere gelmem. Senin yüzünden takside gitti. Uçağı da kaçıracağım ya. Of.
Bak, geliyor musun?
Ya. Ya of ya of.
Biniyor musun? Bak, son kez soruyorum.
Ya bagaj.
Evet, ne konuşacaksın benimle? Ya nereye gidiyorsun? Havalimanına gider misin?
İşini geri aldın. Gitmene gerek kalmadı ki.
Of, seninle karşılaştığımdan beri olaysız bir günüm yok ya. Lütfen beni havalimanına bırakır mısın? Nereye gittiğini bildiğinden emin misin?
Tabii ki. Kestirme bu yol.
Peki ne konuşacaksın benimle, söyler misin artık?
Bir bu eksikti ya.
Ne oldu, neden durduk?
Ah, çamura saplandık.
Dedim ben sana. Bu yolda bizim ne işimiz var ki? E ne yapacağız şimdi biz?
Bir susarsan çaresine bakacağım. Ah! Aslı, direksiyona geçer misin?
Ben araba kullanmayı bilmiyorum ki.
Sen ne biliyorsun ki? Of neyse geç direksiyona. Ben anlatacağım. Zor değil ya, bu otomatik zaten.
Tamam, şimdi ne yapacağım?
Bak araba çalışır durumda zaten. Önce el frenini indir. Nerede olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyoruz herhalde.
Hadi.
Ya bulamıyorum, bağırma bana ayrıca.
Of Aslı. Bak şimdi en sağdaki pedala, yani gaza hafifçe dokun. Hadi biraz daha yüklen. Hafif ama.
Tamam, anladım.
Hadi yüklen. Yüklen. Yüklen.
Sen iyi misin?
İyiyim. Çok özür dilerim. Arabanı mahvettim.
Araba benim olsa sıkıntı yok da.
Araba kimin ki?
Bilmem. Ya sana yetişebilmek için otele gelen müşterilerden birisinin arabasını aldım.
Çaldın yani. Çalıntı arabaya mı çarptık? Bir tutuklanmamız eksikti.
Arılar!
Arılar.
Çabuk koş! Çek elini. Sevgilimin elinden. Biz Aslı'yla bir süredir birlikteyiz. Ve birbirimizi çok seviyoruz.
Ha öyle mi? Tebrik ederim. Sizin adınıza sevindim.
Öyle mi?
Evet, ben de Aslı'ya teşekkür etmek için gelmiştim. O kadından uzak durması için Eda ile konuşacak. Umarım başarır. Ee, sen daha iyi misin kuzen?
İyiyim.
Anladım. Ben artık çıkayım. Çok sağ ol Aslı bu arada. Sizi tekrar tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Biliyordum. Aslı benimdi. Ama yine de ne olursa olsun benim olacak.
Bundan sonra nasıl davranması gerektiğini bilir artık. Sence de ilişkimiz olduğunu söylemekle iyi yapmadım mı? Ne oluyor öyle elini tutmalar falan? O eller benim. Bu gözler de, bu dudaklar da, kalbinde, içime çektiğim kokun da. Her şeyin bana ait. Sen benimsin. Sana kimse dokunamaz.
Peki sen benim misin?
Her şeyimle seninim. Kimsenin sana bir daha dokunmasına asla izin verme Aslı.
Tamam sevgilim.
Benimle ilgilendiğin için sana ufak bir hediye.
Ya Burak, hep sen bana hediye alıyorsun.
E senin bana bir şey almana gerek yok ki. Sen zaten kendin bana bir hediyesin.
Çok teşekkür ederim.
Hmm. Canım, ya pastalarınızın hepsi birbirinden lezzetli. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Herkese reklamınızı yapıyorum. Bu dükkan yakında müşterilerle dolup taşıyacak. Siparişlere bile yetişemeyeceksiniz.
Ay inşallah. Biraz yoruluruz ama. Olsun, para kazanalım da.
Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Ben alayım poşetleri.
Ee, tamam, tamam ben alırım. Teşekkürler, ben alırım. Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk hayatım.
Canım, ben şirkete geçiyorum.
Tamam canım, ben de şuraları toparlayayım.
Oğlum bu ne sinir böyle? Niye bu kadar sinirlisin sen?
Anne yeter! Daha fazla gelme üstüme.
Şükran ne oluyor? Ay bilmiyorum, bilmiyorum. Burak! Ay, nereye?
Anne tamam. İyiyim ben, tamam, tamam. Bir şey yok, tamam. Beni yalnız bırak.
Oğlum o halde gidiyorsun. Ay Burak öldürecek misin sen beni? Burak! Burak! Oğlum! Burak! Burak oğlum! Ya nereye gidiyor bu çocuk? Of! Ay bu sinirle kaza falan yapacak. Ay Burak of! Of Burak of! Selda Hanım iyi misiniz? Hemen Burak'ın odasını toplat Şükran. Tabii efendim.
Ne oldu abla?
Burak Bey evi yıktı yıktı. Sen çabuk aşağı in, odayı toparla. Odanın altını üstüne getirmiş.
Tamam. Anne, ne oluyor?
Burak Bey annesiyle tartışıp ortalığı yıktı kızım. Burak Bey'i ilk defa böyle görüyorum.
Efendim Selda teyze.
Ay Çağla'cığım nasılsın hayatım?
İyiyim, siz?
Ay pek iyi değilim ben. Burak'la kavga mı ettiniz canım siz? Çok fena geldi eve, çok sinirli geldi.
Evet Selda teyze.
Ne oldu hayatım yine?
Ben artık ne olduğunu anlayamıyorum. Ama bu sefer gerçekten bitti. Burak'la ayrıldık.
Ayrıldınız mı? Neden?
Onu da Burak'a sorun. O size anlatsın. Selda teyze şu an gerçekten iyi değilim. Çok üzgünüm. Sonra konuşabilir miyiz?
Tamam canım.
Hay Allah. Yazık kızcağıza, görüyor musun? Olanları benim de aklım almadı Emel. Biz barışırlar diye düşünürken. Of.
Buyurun. Merhaba. Ben firmanın sahibiyle görüşebilir miyim acaba? Çok önemli.
Randevunuz yok sanırım.
Hayır. Ama inanın bana çok önemli.
Maalesef. İsterseniz notunuzu bırakın, ben iletirim.
Ama anlamıyorsunuz. Ortada büyük bir yanlış anlaşılma var.
Yapabileceğim başka bir şey yok, üzgünüm.
Bir problem mi var? Evet. Ben yetkili biriyle görüşmek istiyorum. Bari siz yardımcı olun.
Konu nedir?
Ben bu firmanın yarışmasına katıldım. Ama şu anda piyasaya çıkan ürünün tasarımı bana ait.
Odama geçelim. Evet. Ben bu firmanın sahibiyim. Sizi dinliyorum.
Bana bu yarışmayı hocam söyledi. Ben de bir tasarım hazırladım. Hocam da benim adıma bu yarışmaya katıldı. Sonra bana ajanstan bir telefon geldi. Finale kaldığıma dair. Daha sonra kaybettiğimi söylediler. Ama tasarımımı görünce inanamadım.
Bu tasarım birlikte çalıştığımız ajans tarafından bize gönderildi. Yani konuya fazla hakim değilim ama bir araştırma yapayım.
Ortada büyük bir yanlış anlaşılma var. O tasarım bana ait. Ne olur inanın bana.
Peki elinizde bu tasarımın size ait olduğuna dair ya da yarışmaya katıldığınıza dair bir belge var mı?
Tasarımı da dosyayı da teslim ettim. Maalesef.
Anlıyorum. Şöyle yapalım. Lütfen siz bana telefon numaranızı ve adınızı yazın. Ben bir araştırma yapıp sizi bilgilendireyim.
Tamam. Buyurun. İlgilendiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizden haber bekleyeceğim. İyi günler.
Size de.
Ay aman. Benim matematiğim yetmedi. Ne kadar çok para var burada.
Var ya her gün böyle iş yapsak bir yıla zenginiz ha. <laughs>
Herkes ne kadar memnun ayrıldı ama değil mi? E tabii bunda benim canım arkadaşımın pastalarının payı büyük. Ya abartma Gonca, hepimizin başarısı.
Evet, hepimizin başarısı. Biz çok iyi bir takımız. Kanka sen de takımdasın.
Teşekkürler kanka.
Ya bir şey diyeceğim ya. Bence asıl bugünü kutlamalıyız.
Kesinlikle. E hadi hep beraber gidip bir şeyler yiyelim.
Bence burada yemek yiyelim. E siz yemekleri alın, biz de sofrayı hazırlayalım.
E tamam, süper fikir. E, ne yemek istersiniz peki?
Şey, pizzaya ne dersiniz?
Harika. Gel biz de tabakları çıkaralım.
Merhabalar, biz Gonca Pastanesi'nden geliyoruz.
Hoş geldiniz. Törenimiz bu salonda yapılacak. Sunumu da bu tarafta hazırlarsınız diye düşündük. Tabii sizin için de uygunsa.
Tabii tabii uygun.
Tamam öyleyse. Bir ihtiyacınız olursa haber verirsiniz.
Tamam.
Ya mekan çok güzelmiş gerçekten.
Evet ben de çok beğendim. Efendim canım.
Ne yaptınız canım?
Şimdi geldik. Sunum için hazırlık yapacağız.
Kolay gelsin canım. Seni merak ettiğim için aradım. İşin biter bitmez bana haber ver. Olur mu?
Tamam aşkım merak etme. Görüşürüz.
Burak, çok yakışıklı olmuşsun.
Bugün sorun istemiyorum Çağla.
Artık selam da mı veremeyeceğiz birbirimize?
Yani her seferinde başıma bir iş açtığını düşünürse bence vermesek daha iyi olur.
Efendim, Ganicim. Hı hı. Evet.
Ne oldu kuzen?
Bak bu Çağla bir gün benim elimde kalacak. Gani'den ne kadar nefret ettiğimi bilmesine rağmen bana nispet yapar gibi bir de onunla konuşuyor.
E, düğüne çağırmadı herhalde değil mi?
Eğer öyle bir şey yaptıysa kimseyi dinlemem. İkisine de gerekeni yaparım Volkan.
Tamam sen sakin ol. Ben hallederim.
<laughs> Tamam, geldiğinde ara. Görüşürüz.
Çağla, sen ne yaptın zannediyorsun?
Ne yapıyormuşum?
Gani'yi düğüne çağırmadın herhalde değil mi?
İstediğim arkadaşımı düğüne çağırabilirim herhalde, değil mi?
Çağla.
Tamam peki. Uslu duracağına söz verdi.
Onu hemen ara, buraya gelmesin. Bak Burak çok sinirli. Olacaklardan ben sorumlu değilim.
Artık çok geç. Gelme diyemem.
Yine aklından neler geçiyor bilmiyorum ama bunun sonunda sen zararlı çıkacaksın.
Sen öyle san.
Efendim?
Alo Sinan.
Ee, kiminle görüşüyorum?
Çocuklarının annesiyle.
Başak. Ne istiyorsun benden?
Sadece tebrik etmek için aradım.
Başak, sen beni ne tebrik etmek için ne de başka bir şey için sakın arama.
Sinirlenme.
Yeni gelinimize iyi dileklerimi ilet lütfen. Aa, bu arada Oktay'ın da size selamı var. Az önce birlikteydik.
Ya senin Oktay'la ne ilişkin var ha?
İş ilişkisi diyelim. Oktay, Melt Kozmetik'teki hisselerini satıyordu. Yabancıya gitmesin diye ben aldım.
Ne yaptın?
Sana şöyle özetleyeyim. Sevgili karının yeni ortağı artık benim. Ona bu güzel haberi sen vermek istersin diye düşündüm.
Bunu yapmış olamazsın.
Ay Sinancığım neyse ben seni daha fazla rahatsız etmeyeyim. E siz balayından döndükten sonra zaten bol bol görüşeceğiz. Hoşça kal.
Başak! Kahretsin. Çok güzelsin. Karım olacağına hala inanamıyorum biliyor musun? Ne kadar şanslıyım.
Ben de. Hayatım canını sıkan bir şey mi var?
Yok. Sadece biraz heyecanlıyım o kadar.
Ben de.
O zaman ne duruyoruz? Hadi gidip evlenelim.
Hadi.
Hadi.
Aslı çok güzel oldu.
Aslı şunların bir fotoğrafını çekelim mi? Sitemize koyarız.
Tamam.
Aslıcığım, her şey harika olmuş. Tam istediğim gibi. Gel. Selda teyzeciğim, Aslı'yı tanıyorsunuz herhalde değil mi?
Evet.
Aslı, Volkan'ın kız arkadaşı.
Volkan'ın kız arkadaşı mı?
Evet.
Aa, şaşırdım. Ee, ne zaman oldu bu?
Volkan uzun zaman gizemli sevgilisini hepimizden saklamayı başardı fakat biz de yeni tanıştık zaten. Aslı aynı zamanda sizin aşçınızın da kızı. Öyle değil mi?
Evet, öyle.
Volkan'ı size gidip gelirken tavladı herhalde. Volkancığım biraz sen anlatsana. Nasıl tanıştınız mesela?
Çağla. Yeter. Aslı, Volkan'ın değil. Benim sevgilim.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.